Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde bugün dijitalleşen dünyada yeni bir üniversiteyle birlikteyiz. Size bu sistemi tanıtmak için de kıymetli hocamız bizimle birlikte. Netkent Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısı Ali Eşkinat. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turgut Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için her şeyden önce.
Teşekkür ederim.
Tabii dijitalleşen dünyada yeni bir model, yeni bir akım. Bunun öncüsü sizlersiniz.
Evet.
Bunu işte adaylarla, aileleriyle ve kamuyla birazcık herhalde paylaşmak lazım. Çünkü bu pandemi dönemi zaten bize dünyanın nereye gittiğine dair ipuçları verdi.
Tabii.
Hatta ipucundan da <laughs> öte aslında bir ne derler, bir fragman gösterdi ve yaşattı.
Tabii, tabii.
Siz sanırım birkaç yıl öncesinde aslında buna bir hazırlık yapmıştınız ya da yeni dünyaya.
Tabii.
Paylaşır mısınız hocam rica etsem?
Tabii ki. Şimdi her şeyden önce aynı jenerasyondan geliyoruz. Biz X kuşağı çocuklarıyız. Tabii dünya çok hızlı değişiyor. Biz sizle beraber işte siyah beyaz televizyondan renkli televizyona geçiş yaşadık. Fakat çağımızda çok ciddi bir dijital dönüşüm çağındayız. Çok ciddi bir dijital dönüşüm yaşıyoruz. Her alanda dijital dönüşüm her sektörü etkilediği gibi özellikle eğitim, yüksek öğretim sektörünü de ciddi bir boyutta etkiliyor. Bunun belirli aşamaları var. 90'lı yıllardan itibaren özellikle internetin hayatımıza girmesiyle 90'lardan 2000'lere, 2000'lerde bir geçiş süreci. Sonra bu kitlesel eğitim MOOC denilen Amerika'da Coursera, edX gibi kurumlarında, Harvard, MIT gibi üniversitelerinde özellikle uyguladığı sistemlerle birlikte pandemi dönemine geldikten sonra belki de 10-15 sene içerisinde çok hızlı bir yapılacak bir gelişim çok hızlı bir şekilde oluverdi. Bir anda hayatımıza girdi. Bir anda dijitalleştik. Tabii dijitalleşmenin nimetleri çok güzel. Fakat şeyi hiçbir zaman unutmamak lazım. Bugün belki de işte bölgenin ilk dijital üniversitesi denilen bir üniversitenin temsilcisiyim. Fakat ne olursa olsun, sistemler değişirse değişsin, işte yarın öbür gün 10 sene, 2030 sonrası çok daha farklı olacağı söyleniyor. Fakat her zaman ben şuna inanıyorum, asıl olan eğitmendir, aldığınız eğitimin içeriğidir. Metodolojiler değişebilir. Üniversite biliyorsunuz, üniversite 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, hani konuşuruz şimdi. Çeşitli bunun dönemleri var, seviyeleri var. Fakat asıl olan her zaman aldığınız eğitimin içeriği ve aldığınız eğitimi kimin size verdiği o kişilerin birikimleridir. Biz de 2000'li yılların başlarında böyle bir gelişimin olacağını düşünerek önce grup olarak hani bir üniversite kurma fikrimiz vardı. Fakat üniversite bir şirket kurmak gibi değil. Ben yüksek lisansımda İngiltere'deyken 90'ların sonunda ilk bu belirtileri görmeye başlamıştım. Türkiye'ye döndükten sonra da hani ne şekilde, nasıl bir şey yapabiliriz diye planlarken Amerikan, Kanada ve İngiliz üniversiteleri yaklaşık 134 tane üniversiteyle görüştükten sonra, o modelleri inceledikten sonra 2004 yılından itibaren bir üniversite kurma hedefiyle önce vakıf sonra da devlet üniversiteleriyle yatırımcı entegratör çözüm ortaklığı modeliyle o dönem YÖK onaylı tabii bütün o üniversitelerin programı şeyler başladı. Hedefimiz bir üniversite kurmaktı. Sonrasında da zaten o birikim altyapısıyla bu üniversitenin kuruluşu geldi.
Siz Bilkentlisiniz değil mi hocam?
Bilkentliyim.
Evet, tabii Bilkentli olunca dünyayla bu kadar ilgili olmak, entegre olmak herhalde biraz daha kolay oluyor.
Evet. Vallahi tabii yeri gelmişken nurlar içerisinde yatsın. İhsan Doğramacı'nın ülkemize çok önemli bir kazanımıdır, kazandırımıdır Bilkent Üniversitesi. Tabii ülkemize çok değerli üniversiteler var. Ama ilk vakıf üniversitesi olması açısından çok önemli rol üstlendiğini ben de düşünüyorum.
Tabii dediğiniz gibi hakikaten nur içinde yatsın. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederim.
Evet, evet, aynen, aynen.
Çünkü şu an vakıf üniversiteleri sistemi devlet üniversitelerinin en büyük destekçisi.
Tabii.
Ülke içinde tabii ellerinden geleni yapıyorlar ve müthiş yani hem devlet tabii ki ama vakıf üniversitelerinin mezunlarının da dünyanın dört bir köşesinde şanlı bayrağımızı nasıl böyle dalgalandırdığını da gururla izliyoruz elbette.
Aynen. Tabii. Tabii önemli olan zaten hani biraz sonra bahsederiz de Türkiye çok ciddi bir eğitim potansiyeli olan ve çok ciddi bir insan kaynakları potansiyeli olan ama kendi bölgesinde de hem bir yumuşak güç olarak yani soft power dediğimiz ve kültürel diplomasi yaşatacak çok ciddi bir eğitim cazibe merkezi olduğunu ve olmaya devam edeceğini zaten görüyoruz. Bahsettim biraz önce işte 90'larda ben İngiltere'de görmüştüm. Dünyanın her tarafından gelen öğrenciler çok ciddi bir şekilde orada kültürel diplomasi altında bir şekilde o ülkeden etkileniyorlar. Ülkemizin bu alanda çok ciddi bir birikimi var. Özellikle akademik bir birikimi var. Ben önümüzün çok açık olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Hocam tabii şimdi biz böyle konuşuyoruz da dünyayı anlatıyoruz da adaylar da diyecekler ki <laughs> ya güzel anlatıyorsunuz da birazcık şeyden bölümlerden bahsetseniz de lütfen fakültelerden, bölümlerden biraz bahsedin diyecekler.
Evet. Tabii. Tabii ki. Tabii şunu tabii unutmayalım.
Üniversite adaylarının, üniversite dediğimiz universe, yani universal, evrensel bir olay. Tabii bir aydınlanmanın bir parçası.
Geniş bakın dünyaya.
Sonuçta tabii ki geniş bakın, tabii ki bir sınava girecekler. Çok iyi üniversitelerde okuyacaklar, iyi hocalardan ders alacaklar. O üniversitelerin atmosferini yaşayacaklar, o kimliği hayatları boyunca taşıyacaklar ama hep ileri gidecekleri için benim üniversite mezuniyetimde rahmetli Süleyman Demirel'in bize söylediği sözdü törende. İyi bir noktadasınız, hayatta hep ileri gidin. Aday arkadaşlar için de benim kendi şahsi önerim odur. Hep ileri gitsinler, hep ileri baksınlar. O açıdan tabii ki üniversite çok önemli bir hayatlarında nokta olacak.
Peki dijital üniversiteyi seçmek isterlerse karşılarına hangi fakülteler, hangi bölümler çıkacak?
Tabii şöyle söyleyeyim, bizim üniversitemiz ağırlıklı olarak ikinci üniversite eğitimi veren. Çünkü üniversite sınavıyla girilen bir kurum değiliz. Biz bir Kıbrıs Üniversitesiyiz, KKTC, YÖDAK'a bağlı bir üniversitesiyiz, yabancı bir üniversite statüsündeyiz. Bizim bölümlerimiz İktisadi İdari Bilimler. Fakültemizde, daha doğrusu fakülteleri söyleyeyim, İktisadi İdari Bilimler, Hukuk ve Mühendislik Fakültemiz var. İktisadi İdari Bilimler'de işletme, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, ekonomi ve finans. Hukuk Fakültesi zaten hukuk lisansı programı var. Şeyde de Mühendislik Fakültesinde de yazılım mühendisliği, bilgisayar ve bilişim sistemleri mühendisliği ve yönetim bilişim sistemleri mühendisliği var. Bunları tercih edebilirler. Tabii ki bir üniversitede okuyor ya da bir üniversiteden mezun olmaları gerekiyor. Ona girmiş olmaları gerekiyor. Biz de okuyabilmek için öyle bir kriterimiz var.
Şu aklıma geldi hocam, şimdi eğitimi dijital olarak alıyoruz değil mi?
Evet.
Uzaktan, yani işte herhangi bir elektronik cihazdan, işte telefondur, tablettir.
Evet. Tabii. Aynen.
Peki sınavları nasıl yapıyoruz?
Şöyle,
KKTC'ye mi geliyor öğrenci, gelmeli?
valla herhalde dünyanın bu gidişiyle bir 10-15 sene sonra bir hologramla <laughs> uzay yolu vardı, hatırlarsınız bizim çocukluğumuzda. Şöyle söyleyeyim, vize sınavlarımız online. Fakat final sınavlarımız pandemi döneminde tabii tüm dünyadaki üniversiteler gibi online gerçekleştirilme durumunda kaldı. Ama orijinalinde, daha pandemi öncesinde de final sınavlarınız bulunduğunuz şehirde bir eğitim merkezinde anlaşmalı olduğumuz bir eğitim kurumunda akademisyen personel gözetimi altında oturumlu olarak yapılmakta.
<laughs> Yani ekstra bir külfet yaratmıyor aslında baktığımızda.
Hayır, hayır. Yani oran olarak bakarsanız %20 vize, %80 finallerimizdir. Ama öğrencilerin hem dediğiniz gibi bugün diyelim ki Kayseri'de olan bir öğrenci iş için İstanbul'a da gidebilir, yurt dışına da gidebilir. Hoca için de aynısı geçerli.
Evet.
Bulunduğu yerden bir internet bağlantısı ve aygıtının olması zaten yeterli olan bir şey. Final sınavı da aynı şey. Dediğim gibi siz Kayserili olabilirsiniz ama işiniz o gün diyelim ki Manisa'dadır. Manisa'daki sınav merkezi söylersiniz, sınavınıza girersiniz.
Şu an kaçıncı yılında hocam kurum?
Dördüncü yılımızdayız.
Güzel.
Evet.
Yani tam pandemiden önce başlamış aslında sistem yürüyor ve geleceğe doğru da bakıyorsunuz zaten.
Tabii, tabii. Aynen, aynen. Ya pandemi ummadığımız tabii bir şey.
Elbette.
Çok kötü bir felaket ama bu tarz sistemlerin özellikle, daha doğrusu eğitimin kesintisiz olarak verilmesi tabii buradaki amaç. Hangi yöntemle verilirse verilsin aktif olarak akademik kalitenin sunulması bence önemli bir fırsattır dijital dönüşümde.
Hocam tabii karşımızda şimdi böyle bazen çok zor anladığımız, bazen de onlar konuşurken mavi ekran <laughs> verdiğimiz bir kuşak var.
Z kuşağı.
Z kuşağı. <laughs> Evet, siz onlarla tabii karşı karşıya da geleceksiniz.
Tabii.
Hatta geliyorsunuz da zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Onların peki tercihleri konusunda bir fikir oluşturabildiniz mi? Onlar neleri tercih ediyorlar?
Tabii, tabii.
Nasıl bir eğitim istiyorlar? Meslek tercihleri ne yönde olacak bu gençlerin?
Tabii. Tabii. Turgut Bey, bizim X kuşağından önce de Baby Boomers vardı. Şimdi nasıl biz daha farklıysak, hatta bizden sonra Y kuşağı, şu anki bir grup öğrenci öyle ve Z kuşağı gelen, onlar çok daha farklı. Şimdi mesela kıyaslamalı olarak bakarsak biz ne yapardık? Biz eğitim almak için, bir şeyler öğrenmek için üniversiteye giderdik şu anki konumuz olduğu için. Fakat Z kuşağı bununla beraber bir iş garantisi olarak ileride ben bu eğitimi aldığım zaman nasıl bir işim olabilir, bir iş garantim olur mu diyerekten aslında bizden bir adım daha ileri konumdalar. İleriyi de planlayarak o öncelikle gidiyorlar. Birinci özellikleri bu. İkinci özellikleri de şu, kesinlikle zaman kavramı onlar için çok önemli. Bizim kuşağımızda zaman kavramı o kadar önemli değildi. Okula başlarsınız, işte dönem Ekim'de başlar, işte arada sınavlar, şunlar bunlar, işte sonra Şubat dönemi başlar falan, bir sene biter. Yaz tatili vardır, yaz tatili güzel. Onlarda böyle bir kavram yok. Onlarda zaman çok önemli, rekabet çok önemli ve kesinlikle kendilerinin özel, diyelim ki çalışırken de eğitim alabilmelerini sağlayacak bir yapıyı her zaman tercih ediyorlar. Çünkü zaman onlar için çok önemli. Rakibim benim bir adım önüme geçmesin, ben kendimi sürekli geliştireyim diyorlar. Çünkü şeyin de çok farkındalar. Bizim kuşağımızda bir meslek, işte bir eğitim aldık, bir şekilde bir mesleğe giriştik. Fakat şimdi öyle değil, meslekler değişiyor, çağ çok hızlı ilerliyor ve belki de bir iki farklı meslek yapacağı için kendi çok haklılar, farklı eğitimler almak istiyorlar, multidisipliner almak.
Haklılar hocam. Çünkü bu hem o hem de bu teknolojinin yıkıcı gücü denen bir şey var ya.
Aynen, aynen.
Hakikaten siz bir meslek ediniyorsunuz. Oh diyorsunuz, yeni jenerasyon bir iş bu.
Tabii, tabii, tabii,
Harika diyorsunuz. 3 sene sonra öyle bir gelişme oluyor ki sizin yaptığınız o iş alanı ortadan kalkıyor.
tabii. Aynen doğru söylüyorsunuz.
Dolayısıyla bu genç arkadaşlarımızın bu kaygısını herhalde değer vermek gerekiyor.
Yani şöyle düşünün, ben üniversite sınavına girerken uluslararası ilişkiler okumak istedim. Şansım yaver gitti, uluslararası ilişkiler okudum.
Sonuçta diplomasi eğitimi. Bugün konuştuğumuz konu dijital üniversite, hatta dijitalizasyon. Yani bundan 30 sene önce hani hayalimin ötelerinin ötesinde <laughs> olan bir şeyden şu anda konuşabiliyoruz. Ki yeni jenerasyon evlatlarımız çok daha ileri olacaklar bizden. Hani sadece rekabet değil, çok güzel şeyler de göreceklerine ben inanıyorum. Ve teknolojinin bu anlamda da kendilerine faydalı olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii bizim teknolojiye bakışımız çevirmeli ağla başladığı için hocam fax cihazında böyle hayretler içinde bakardık.
Öten ses, öten sesler tabii.
Sonra çevirmeli ağ diye bir şey çıktı. İnternet dediler var.
Tabii.
Oh dedik, internet tamam artık dedik. İnsanlık artık herhalde son noktaya geldi.
Tabii.
Ama 2010'dan sonra gördük ki başka bir dünya başlamış.
Aynen.
Hatta pandemiden sonra da daha başka bir dünya başladı.
Aynen.
Metaverse'ü geldi. Başka alanlar herhalde ortaya çıkacak. Dediğiniz gibi hologram belki hayatımıza girecek.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde gördünüz mü hocam? Kraliçe Elizabeth'in
Evet.
70.
Jübile.
herhalde jübilesindeki kutlamasında arabayı, yani normalde kullandığı arabanın camına hologramını yansıttılar kraliçenin ve halkı hologramıyla selamladı.
Platinum Jübile. Yok, onu görmedim. Yapar.
Yani bu herhalde gelecekte başımıza geleceklerle ilgili bize birazcık fikir veriyor.
Yani şöyle söyleyeyim, son 20 senedeki dünyanın hani bu dijital dönüşüm adı altında aslında hepimizin bildiği Sanayi 4.0'ın getirdiği dijital dönüşüm ya da dijital dönüşümü getirdiği Sanayi 4.0 diyeyim size. Son 20 senede yaşadıklarımız bizim dünya tarihinin tümündeki gelişmelerin çok daha ötesinde.
Hocam son 2 dakikamız artık.
Tamam.
2030'lu yıllar diye bahsederdik ama geldi çattı baktığımızda.
Evet, evet, evet.
Siz nasıl görüyorsunuz 2030'ları?
Valla şöyle görüyorum. Yani şimdi biraz önce Metaverse dediniz. Metaverse ile ilgili Stanford Üniversitesi'nin, Miami Üniversitesi'nin dün akşam okuduğum bir makaleden örnek olarak söyleyeyim size. Hong Kong'da, Hong Kong Üniversitesi'nde, Çin'de Shenzhen Üniversitesi'nde çok ciddi Metaverse yapılımları var. Yine mesela Facebook'un Oculus diye bir şirket aldığını biliyoruz ki arkasındaki sebeplerden biri 10 tane dijital üniversite kurulması. Gidişat şu şekilde, görünen şu, çok ciddi bir şekilde dijital üniversiteler geliyor. Bu olacak. Ama üniversite, Netkent için de aynı şeyi söylüyorum. Üniversite neticede üniversite. Yani üniversitenin hocası olur, üniversite eğitim öğretim verir, üniversite bir kültürü verir ve o prensiple ilerler. İdari akademik bilimleri vardır. Bu sadece bir eğitim metodolojisinin insanlara farklı coğrafyalarda teknik tabirle translokal, transtemporal, yani Aynı anda ama farklı coğrafyalarda bulunan insanların, farklı ülkelerde, farklı saat dilimlerinde bulunan insanların aynı anda aynı eğitimini almasını sağlayabilen bir şeyden bahsediyoruz. Sadece öğrenci olarak düşünmeyin, akademisyen olarak da dünyanın en iyi hocaları belki dünyanın her yerine ders verebilecek böyle bir yapı var. Bu geliyor. Bununla beraber tabii ki geleneksel eğitim devam edecek. Çok köklü üniversitelerimiz var. Bizim de ülkemizde var. Yurt dışında da işte Harvard gibi, Yale gibi, Oxford gibi aklıma gelen örnekleri söylüyorum size. Bizim de ülkemizde işte Boğaziçi gibi, hani benim okulum diye söyleyeyim, Bilkent Üniversitesi gibi.
Söyleyin hocam onu tabii ki.
Gururla tabii her zaman. İTÜ gibi çok değerli üniversitelerimiz var. Bunlar da tabii ki normal eğitimlerine, geleneksel eğitimlerine devam edecek. İki grup bir şekilde bunu devam ettirecek. Hatta biraz dijitalleşerek yani kendi çalışmalarına devam edecek geleneksel üniversitelerimiz. Fakat dediğim gibi asıl olan her zaman akademisyenin kim olduğu ve hangi içerikte eğitim aldığınız. Gerisi sizin metodolojinizdir ve teknoloji çok daha da gelişiyor. Bizim hayallerimizin çok daha öte, işte hologramdan bahsettiniz kraliçeden.
Evet.
Yarın öbür gün Kraliçe Elizabeth'in şu anda gelip üçüncü kişi burada olup bizle İngiltere'nin eğitim sistemini <laughs> değerlendirmeyeceğini bilemeyiz. Görürsek şaşırır mıyız? Şaşırmayacağız tabii ki.
Onur duyarız her şeyden önce.
Tabii ki her zaman. Tabii ki.
Hocam tabii dijital dünya bir de herhalde akademisyenin birazcık işini kolaylaştırdığı gibi akademisyene erişimi de kolaylaştıracak.
Tabii.
Yani biz dünyanın herhangi bir yerindeki milliyetine bağlı olmadan o konudaki uzman akademisyenden daha belki rahat ders alabileceğiz.
Tabii. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Onunla daha rahat temas edebileceğiz. Zaten şu an yapılan şeyler bunlar.
Tabii ki. Aynen. Hatta şeyler de var, siz de görmüşsünüzdür. Simültane tercüme programları üzerinde de çalışıyorlar.
Evet.
Artık farklı dillerde olan insanlar birbirleriyle iletişim de kurabilecek. Ama ben şuna inanıyorum. Netkent Akdeniz Araştırma Bilim Üniversitesi'nde felsefesi bu. Tabii tüm üniversitelerimiz aslında felsefesi bu.
Elbette.
Üniversite netice itibariyle üniversite. Yani 900'lü yıllarda Fas'ta Karayev'in üniversitesinin ilk olduğu söyleniyor ama kabul edilen Bologna Üniversitesi organizasyon olarak da Paris Üniversitesi ile beraber üniversite çeşitli formasyonlara ilerleyerek işte akademik eğitim verdi, araştırma yaptı, sonra sanayi işbirliklerine geçti. Üniversite formasyonu ne olursa olsun, şimdi dijital üniversitelerden bahsediyoruz ama formasyonu ne olursa olsun üniversite her zaman var olmaya devam edecek. Z kuşağından sonra alfa kuşağı geliyor, sonra beta kuşağı geliyor, farklı kuşaklar, onlar eğitim almaya devam edecek. Ama ben inanıyorum ve ümit ediyorum, özellikle ülkemizde de KKTC'de de, Türkiye'de de eğitim devamlı ilerleyecek, ilerlemesi lazım. İnsan kaynakları oradan yetişecek ve ekonomiye, toplumumuza, en önemlisi de dünya insanlarına faydalı olacak.
Çünkü çok kıymetli akademisyenlerimiz var, çok değerli yatırımcılarımız var ve çok güzel üniversitelerimiz var.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ama şunu söyleyeyim ben size, yatırımcı her zaman bulabilirsiniz, vizyonunuz da olabilir. Fakat gelişim çok kolay bir şey değil. O yüzden bu vesileyle ben de emeği olan üzerimde tüm hocalarıma teşekkür etmek isterim.
Ay, çok teşekkürler, harika. Hocam sağ olun zaman ayırıp geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bugün Netkent Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısı Ali Eşkinat bizimle birlikteydi. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz Ali Hocam'ın hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumundan rahatlıkla ulaşıp aklınızdaki bütün soruları yöneltebilirsiniz. En doğru cevapları alacağınıza da eminim. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.